2024'ün son haftasına girerken altcoin'ler ciddi bir canlılık yaşamaya başladı ve Bitcoin altcoin'in önünü açarak bir rally yaşamasına sebebiyet verdi. Burada altcoin'lerde bir boğa döngüsü içerisine mi girdiğimiz yoksa o meşhur Noel Baba rallisini mi yaşıyor olduğumuzu anlamaya çalışalım arkadaşlar. Ek olarak bir de videonun sonuna doğru iki tane sektörden bahsedeceğim. Bu sektörleri özellikle 2025 yılı içerisinde önemli takip etmeniz gerektiğini şimdiden söylemek isterim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeniz sizlerin faydasına olacaktır. Şimdi tabii bir boğa içerisinde miyiz yoksa Noel Baba rallisi içerisinde miyiz? Bunu anlayabilmemiz için teknik verilere bakmamız lazım. Bu konuyla alakalı Twitter hesabımdan sizlere bir paylaşım yapmıştım. Eğer gerçek bir altcoin boğa koşusunda isek şunların olması lazım. Bitcoin dominasyonu düşecek, total grafiği yükselecek, total 2, total 3 ve Others grafikleri yükselecek, Tether dominasyon grafiği düşecek, major coinlerin dominasyon grafikleri ise yükselişe geçecek. Tabii şunu da net olarak bilmeniz lazım. Bitcoin'in dominasyonu %70 seviyelerine ne kadar fazla yaklaşsaydı altcoin'lerde de yükselişin o kadar alevli gerçekleşeceğini dile getirmiştik. Bunu şu an göremedik arkadaşlar. 62'li seviyelerden döndü. Zaten haftalar önce bunu analiz etmiştik. Şu an itibariyle %58'li seviyelerdeyiz ve bu senaryonun üzerinden konuşacağız. Öncelikle kripto toplam piyasa değeri grafiğine baktığımızda bugün 3.37 trilyon dolar seviyelerinde bulunduğunu gözlemliyoruz. Yani yükseliş trendine girdik. Bu durum Bitcoin'deki dominasyon düşüşü gerçekleşirken altcoin'lerin, Ethereum'un, Solana'nın ve diğer majörlerin yükselişe geçtiğini bizlere gösteren en önemli konulardan bir tanesi. Bunu daha iyi anlayabilmemiz için aslında Total 2 grafiğine bakmamız lazım. Total 2 grafiği de Bitcoin'i bir kenara bırakıp Ethereum'dan başlayarak altcoin'lerin toplam piyasa değerine bakıyoruz ve bunun 1.41 trilyon dolar seviyelerinde olduğunu gözlemliyoruz. Tabi şu seviyelere geçemedik. 1.64 trilyon dolar seviyeleri arkadaşlar. Bitcoin neredeyse 2 trilyon dolar seviyesine ulaştı. Fakat altcoin'lerde henüz yarısına bile gelemedik. Yani altcoin'ler de bir 2 trilyon dolar seviyesini hak ediyor. Bunu son dönemlerde göremedik. Fakat ilerleyen süreçlerde 2 trilyon dolar seviyelerinin destek seviyesi olarak bile kalabileceğini söylememiz mümkün. Bitcoin'i ve Ethereum'u dışarıda bıraktığımız zaman yine altcoin'lerde ciddi yükselişlerin sürdüğünü haftalık grafiklerinde gözlemliyor biliyoruz. Total 3 grafiğinde yine burada da direnç bölgesi 1.1 trilyon dolar bantları olarak gözüküyor. Others grafiğine geldiğimizde, yani Top 10 coin'i dışarıda bıraktığımız zaman ise 365 milyar dolar seviyelerinde olduğumuzu görüyoruz ve burada devasa bir fincan kulp formasyonu ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ve bunun hedefi ciddi seviyeleri göstermekte. Bunu en başından söylemiş olalım. Fakat öncelikle 350 milyar dolar seviyelerinin üzerinde kalıcılık görmemiz lazım. Yani buradaki gibi kırılımdan sonra 2 hafta gelip aşağı kırmızı yakmaması, üzerinde biraz konsolide olması gerekiyor. Bunu görmemiz lazım. Bunu gördükten sonra işte altcoin'lerde özellikle majörleri dışarıda bıraktığımız Altcoin'lerde çok daha ciddi yükseliş serüvenleri göreceğiz ve işte o zaman diyeceğiz ki bu altcoin'ler boğa koşusu içerisine girmiş vaziyette. Bunun Noel Baba rallisiyle herhangi bir bağlantısı bulunmamakta. Yine Tether dominasyon tarafına geldiğimizde kırmızı yakan bir mum ile karşı karşıyayız haftalık bazlı olarak ve burada bir direnç varmış 4.5 seviyelerinde. Buradan direnç yiyerek tekrardan kafasını 3.78 seviyelerine indirmiş gözüküyor arkadaşlar. Tether dominasyon grafiği. Bu da bizlere aslında paranın Bitcoin'den ziyade altcoin'lere giriş yaptırdığını bizlere söylüyor. Tabi olayları daha iyi anlayabilmemiz için diğer majörlerin dominasyon grafiklerinde incelememiz gerekiyor. Ethereum'un dominasyon grafiğinde bir yeşil mum yanıyor olsa da aslında genele baktığımız zaman Ethereum'dan beklenilen performansın alınamadığını ve destek seviyesinde oturmuş olduğunu görebiliyoruz. %12.34 seviyelerinde bir destek var ve Ethereum buraya çok yakın arkadaşlar. Bunun dışında Solana tarafında haftalardır düşen bir Solana dominasyon grafiği varken bu hafta yeşil yaktı arkadaşlar. Bence bu çok önemli. Çünkü 2.60 seviyelerinde bulunan destekten yukarıya doğru zıplamış gözüküyor dominasyon ve burada hem Solana'nın fiyatını hem de Solana ekosistemini canlandırma potansiyeli taşıyan en önemli grafiklerden bir tanesi ve önümüzdeki günlerde belki de Solana ekosisteminde, belki de Pump mekanizmasında bir kımıldama görme ihtimalimiz söz konusu. Tüm bu grafikleri analiz ettiğimiz zaman Noel Baba rallisine birazcık daha yakın olduğumuzu söylememiz lazım. Zira altcoin'lerin genelinde çok daha ateşli bir yükseliş serüveni göremedik arkadaşlar. Fakat Ocak ayının ilk haftasından sonra ak koyun kara koyunun belli olacağını düşünüyorum. Zira Donald Trump ocağın 3. haftası gibi koltuğuna da oturacak. İşte o tarihten sonra kriptolarda daha başka bir devirin içerisine gireceğimizi zaten sizlere söylemiştim. Peki Bitcoin cephesinde neler oluyor? Bitcoin'de çok enteresan bir serüven içerisindeyiz. Şirketler milyarlarca dolarlık Bitcoin satın almaya devam ediyor. Mesela MicroStrategy. Baktığınızda ABD ve Çin hükümetlerinin toplamından daha fazla Bitcoin sahibi olduğunu gözlemlemekteyiz. Şu an toplamda 450 bine yakın Bitcoin'leri bulunuyor. ABD'nin bilinen 198 bin, Çin'in bilinen ise 190 bin Bitcoin'i bulunmakta. Yine birkaç gün önce açıklanan verilere bağlı olarak MicroStrategy'nin 15 ila 22 Aralık tarihleri arasında 5262 Bitcoin daha aldığını gözlemlemekteyiz. Michael Saylor çok enteresan bir adam arkadaşlar. Geçen gün Twitter'dan Amazon'un CEO'su Jeff Bezos'a bir tweet attı ve orada diyor ki 600 milyon dolarlık Bitcoin satın alabilirsin gerekçeleriyle beraber söylüyor. Henüz o taraftan bir adım dahi göremedik. Amazon'un bu işlere adım atmasıyla beraber çok daha farklı bir senaryo yaşayacağımızı düşünüyorum. Yine Fransa'nın 5. büyük bankası yaklaşık 863 milyar dolar varlığa sahip ve bu bankanın grubu 2025 yılında 35 milyon müşterisine Bitcoin ve kripto para satın alabilmeleri için bazı olanaklar sunacak arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere 2025 yılı epey bir hareketli geçecek gibi.
Yine çok önemli verilerden bir tanesi Warren Buffett arkadaşlar. Sat konumuna geçmişti biliyorsunuz. Haftalardır satan bir Warren Buffett görüyorduk. Fakat artık yavaş yavaş al konumuna geçmiş olduğunu buradan sizlere hatırlatmak isterim. Tabii ki Warren Buffett Berkshire şirketi vasıtalarıyla bunları yapıyor. Onu da söylemiş olalım. Peki gelelim şu iki sektöre, sizlere söylemiştim. Birisi Ai Agents, birisi de DeSci arkadaşlar. Merkeziyetsiz bilim yani DeSci dediğimiz, Ai Agents da yapay zeka ajanlarından bahsediyorum. Bunlara 2025 yılı içerisinde adeta fokuslanmak lazım. Yani sadece coin bazlı olarak değil ama projelerin gelişimi, çünkü insan hayatını gerçekten değiştirme potansiyeli olan bir arenadan bahsediyorum. O yüzden bu alanları daha sık araştırmamız kesinlikle şart. DeSci'yi neden bu şekilde göz önüne getirmek istedim? Zira Binance'in eski CEO'sunun açıklamaları vardı. Birçok isim aynı furyaya katıldı. Merkeziyetsiz bilimle alakalı açıklamalar yaptı. Son olarak Binance merkeziyetsiz bilimle ilgili bir coin'i listeleme kararı aldı arkadaşlar ve Ocak ayında bu listeleme gerçekleşecek. Bu projeyi incelediğiniz zaman daha çok merkeziyetsiz bilim projelerinin ön satışlarının yapılacağı, yani merkeziyetsiz bilim projelerine finansman toplamak maksatlı oluşturulan bir proje olduğunu göreceksiniz. Bu bağlamda Binance'in yapmaya çalıştığı esas şey bana göre merkeziyetsiz bilim projelerinin önünü bu şekilde açmaya çalışıyorlar. Ve hal böyleyse de bizlerin bu alanı daha fazla araştırması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuyla alakalı yeterince talep gelirse sizlere de video çekmeyi düşünüyorum. Bunun dışında yapay zeka ajanları 2025'te damga vuracak dedik. Burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir konu var arkadaşlar. Yapay zeka ajanlarının tam otonom olması lazım. Yani geliştiricilerinin yapay zeka ajanını oluşturduktan sonra ona herhangi bir müdahalede bulunamaması gerekiyor. Ve bulunduktan sonra eğer buna bir müdahale varsa bunun merkeziyetsizliğinden söz edemeyiz. O yüzden güvenli bir ortamda oluşturulacak bu ajan ve sonrasında kendi kendini yönetebilme, kendi kendini geliştirebilme potansiyeli olacak ve bunu yapabilen ajan zaten çok iyi yerlere gelecektir. Bununla ilgili çok önemli örnekler, güzel örnekler piyasada var. Fakat bunların dışında Ai Agents diye lanse edilen birçok projenin açık kaynaklı olmayı bir kenara bırakın, robot sandığınız bazı projeler arka planda bazı gruplar tarafından yönetiliyor. O yüzden dünyayı değiştirecek veya çok önemli adımlar atacak yapay zeka ajanlarının merkezi otoritelerden bağımsız bir şekilde çalışıyor olabilmesi lazım. Tabi bu her zaman olumsuzlukla sonuçlanmayabilir. Yani merkezi yapay zeka ajanları da güzel iş yapabilir. Ama burada size anlatmaya çalıştığım şey, bir yapay zeka ajanı ne kadar merkezi ise, yani geliştiricisi ona ne kadar fazla müdahale edebiliyorsa o kadar fazla manipülasyona açıktır. Yine yapay zeka ajanları ile alakalı hem güvenli ortamlarda nasıl oluşturulduğu hem de yapay zeka destekli ICO programlarının nasıl gerçekleşmeye başlayacağını sizlere anlatacağım arkadaşlar. Ayrı ayrı videolar olacak. Son olarak grafik analizleriyle devam edelim. Bitcoin 98.600 dolar seviyelerine geldi. Yine aşağıda bulunan 92.000 dolar seviyeleri destek olarak çalıştı ve şu an itibariyle önünde 100.000 direnci var arkadaşlar. 100.000 doların üzerinde kalması Bitcoin'in Psikolojik açıdan ve altcoin'lerin daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmesi açısından oldukça önemli bir konu. Uzun zamandır bahsetmiş olduğumuz düzeltmelerin gelmesiyle alakalı genel duruma baktığımızda ise evet, MACD indikatörü mesela bu düzeltmenin geldiğini, artık buralardan yavaş yavaş Bitcoin'in toparlanma ihtimalinin söz konusu olduğunu bizlere söylüyor. Ethereum tarafı ciddi bir kan kaybı yaşadıktan sonra 3100 dolar seviyelerine geldikten sonra şu an tekrar 3500 dolar direncini zorluyor. Burada 3500 seviyelerinde tekrardan bir direnç olduğunu hatırlatmış olalım ve MACD indikatörüne bağlı olarak buradaki düzeltmenin de tamamlanmış olma ihtimali söz konusu arkadaşlar. Olur da 3500 dolar seviyelerinin üzerinde haftalık kapanışlar görebilirsek tekrardan 4000 dolar seviyeleri hedef olacak Ethereum'da kısa vadeli olarak. Evet, altcoin'ler yatırımcıları sabır taşına dönüştürüyor olsa da burada para kazanmanın zor olduğunu da bir şekilde öğretiyor arkadaşlar. O yüzden bu rallide ve önümüzdeki yıllarda yaşayacağımız rallilerde bu dersleri iyi değerlendirerek adımlarımızı atmamız, kademeli alış, kademeli satış gibi stratejilere devam etmemiz gerektiğini söylemek isterim. Umarım faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Ve elbette burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi içermemektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.